Bizi yıllardır ülkemizin topraklarına kattığımız değerlerle bildiniz. Ama o toprağın derinlerinde ekonomiye kazandırılacak daha niceleri var. Tarihimizin başlangıç noktalarından biri olan Söğüt, bu defa yeni bir döneme şahitlik ediyor. Bu topraklardan aldığımız güçle, tamamen yerli ve milli sermaye ile yeraltı zenginliklerimizi yer üstüne çıkarıyoruz. İşinde uzman, tecrübeli bir ekiple ve sektöre kazandıracağımız gençlerle ulusal ekonomiye ve bölgenin köklü kültürüne katkı sağlayacağız. Çünkü toprağı bilmenin sorumluluğunu taşıyoruz. Toprağın altında yatan değeri bölge halkıyla birlikte ortaya çıkarıyoruz. Güçlü bir gelecek için.